Sadâret-i Uzma Mektûbî Kalemi numara kırk üç Tarih-i Tesvidi yirmi sekiz Muharrem sene üç yüz yirmi üç, yirmi iki Mart sene üç yüz yirmi bir. Rüsûmat Emânet-i Celîlesiyle Posta ve Telgraf Nezâret-i Behiyyesine Tezkire. Tüccarın gümrükçe olan muamelelerini ifa için alel-usul tevkil edecekleri adamlarının cihet-i vekâletlerini mübeyyen vekâletnamelerin on guruş kıymeti havi olan varakalara tahriri icap edeceği mukaddema ta'mimen tebliğ olunduğu halde bu bâbda olunacak muamelenin istifsarını mutazammın Trabzon Rüsumat Nazırı Nuri Efendi tarafından lüzumsuz olarak çekilen yirmi Şubat sene üç yüz yirmi tarihli telgrafname ücretinin mûmâ ileyhden istifası yirmi beş Muharrem sene üç yüz yirmi üç tarihli ve kırk üç numaralı tezkire-i devletleri üzerine bi't-tensîb Posta ve Telgraf Nezâret-i Behiyyesine de icrâ-yı teblîgât olunmağla mûcebince iktizasının ifasına himmet.
Şurada bir dipnot numarası vardı. Oraya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada. Telgraf nezaretine Rüsumat Emaneti Celilesinin işarı üzerine bit tensip emaneti müşarun ileyhaya cevaben icrayı tebligat edilmiş olmağla nezareti behiyyelerince de ifası muktezasına himmet.